Pervin Buldan. Buyurun.
Teşekkür ederim Sayın Başkan. Değerli arkadaşlar, değerli milletvekilleri, bugün Türkiye'nin en önemli meselelerinden birisi olan türban meselesinin ya da başörtüsü meselesinin Türkiye Büyük Millet Meclisi çatısı altında çözülmüş olmasından kaynaklı memnuniyetimizi ifade etmek istiyoruz. Ayrıca bugün bu çatı altında ikinci bir Merve Kavakçı olayı yaşanmadığı için bir bütün olarak grupları ve partileri kutluyorum. Ama şunun altını da önemli çizmek istiyorum. Bugün 4 kadın milletvekili arkadaşımızın başörtüsü takarak Türkiye Büyük Millet Meclisi çatısı altına gelmelerinin altında en büyük neden ve sebep kadınların yıllardır alanlarda ve meydanlarda vermiş olduğu bir mücadelenin sonucudur. Bundan dolayı da bütün kadınları kutluyorum. Çünkü AKP iktidarı 11 yıldır türban meselesini gündemine almamış ve çözmemiştir. Geçen yıl Diyarbakır Milletvekilimiz Sayın Altan Tan'ın vermiş olduğu kanun teklifi AKP'li milletvekilleri tarafından reddedilmiştir. Bu gerçeği hiç kimsenin unutmaması gerektiğinin altını önemle çizmek istiyorum. Değerli arkadaşlar, özgürlükler sadece türban meselesinde olmamalıdır. Bugün Türkiye açısından sadece türban ya da başörtüsü yasaklı değildir. Bugün Türkiye'de diller, kimlikler ve kültürler, aynı zamanda inançlar yasaklı haldedir. Bir bütün olarak Türkiye'de artık hiçbir konuda yasakların olmaması gerektiğini, her konuda insanların kendilerini özgürce ifade edebildiği, özgürce yaşayabildiği bir Türkiye'yi hep birlikte yaratmak durumundayız. Değerli arkadaşlar, birincisi erkeklere, ikincisi de ayrıca kadınlara çağrı yapmak istiyorum. Erkeklere çağrım şudur. Kadın meselesinde erkekler lütfen konuşmasın. Kadınların ne giyeceğine, kadınların ne takacağına, kadınların nasıl hareket edeceğine lütfen erkekler karışmasın. Bu konuda Bu konuda erkeklerin konuşmaya ne hakkı vardır ne de haddidir. Biz kadınlar olarak bundan sonra erkeklerden bize ilişkin hiçbir şekilde bir eleştiri, bir müdahale ve bir öneri almak istemiyoruz. Biz kadınlar nasıl giyineceğimizi, nasıl yaşayacağımızı sizlerden öğrenmek istemiyoruz. Düşünecek beynimiz, hareket edecek, mücadele edecek gücümüz var olduğunu buradan ispat edebiliriz size değerli arkadaşlar. Ayrıca kadın arkadaşlarıma bir çağrı yapmak istiyorum. Sevgili kadınlar, sadece başörtü meselesinde değil, kadına yönelik her türlü tecavüz, şiddet, taciz meselesinde de bir araya gelebilmeliyiz. Kadınların haklarını bizler savunabilmeliyiz. Bakın bugün Nusaybin'de bir kadın belediye başkanımız Sayın Ayşe Gökkan bedenini ölüm orucuna yatırdı. Bundan haberiniz var mı? Nusaybin'de utanç duvarına karşı, Rojava ile Türkiye arasına örülmek istenen duvara karşı Sayın Ayşe Gökkan bedenini ölüme yatırdı. Biz kadınlar Ayşe Gökkan hakkında da konuşmamız gerektiğini ifade etmek istiyorum. Burada hep birlikte tavır almamız gerektiğini ifade etmek istiyorum. Kadınlar tek ses olduğu sürece, kadınlar tek yürek olduğu sürece, kadınlar birlikte hareket ettiği sürece mücadelemiz daha çok büyüyecek, özgürlüklerimiz daha çok gelişecek ve Türkiye'de kadınlara bakış açısı daha fazla değişecektir değerli arkadaşlar. Bu anlamda hepimizi, özellikle kadınları birlik ve beraberliğe, birlikte hareket etmeye, birlikte mücadele etmeye davet ediyorum. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Bütün özgürlükler bizim olsun diyorum. Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim Sayın Buldan.